30 Eylül. Günün toplam katsayısı, -5. Kaos ve dönüşüm aynı anda. Mars Akrep, -1. Tehlikeli tutkular yükseliyor. Kıskançlık ve gizli kavgalar patlak verebilir. Natal güneşi bilhassa Aslan ve Kova olanlar Mars'a dikkat. Natal Mars'ı Başak, Balık olanlar Mars'tan olumlu etkiler alabilir. Satürn Balık, -1. Kaçış ve kararsızlık zamanı. Kandırılma ve hayal kırıklıkları gündemde. Natal güneşi özellikle İkizler ve Yay olanlar Satürn'e dikkat. Natal Mars'ı Boğa, Akrep olanlar Satürn'den olumlu etkiler alabilir. Uranüs İkizler, -1. Ani iletişim krizleri kapıda. Yanlış anlaşılmalar, teknolojik arızalar. Natal güneşi bilhassa Başak ve Balık olanlar Uranüs'e dikkat. Natal Mars'ı Koç, Terazi olanlar Uranüs'ten olumlu etkiler alabilir. Plüto Kova, +4. İşte günün kurtarıcı gücü. Dönüşüm ve yeniden doğuş enerjisi devrede. Natal güneşi Kova, Boğa, Aslan, Akrep olanlar Plüton'a dikkat. Natal Mars'ı bilhassa Koç, Terazi olanlar Plüton'dan olumlu etkiler alabilir. Toplumsal uyanış ve reform rüzgarı esiyor. Krizler aslında fırsatların kapısı olabilir. Mars, Satürn ve Uranüs kaosu getiriyor. Ama Plüto tüm oyunu değiştirebilir. Eskiyi yık, yeniyi inşa et. 30 Eylül. Kaos ve dönüşümün günü. Sen hangi enerjiyi seçeceksin? Yoksa Plüton'un ışığında yeniden mi doğacaksın?